Biz bu büyüleri yapmış mı sayılıyoruz yoksa yapmamış mı sayılıyoruz?
Kadının bütün dediklerini yaptık işte, daha ne yapalım?
Yaptık da hepsini yarım yamalak yaptık. O büyü tutmaz kızım.
Canım niye tutmazmış? Elimizden bu kadar geliyor işte.
Cinler anlamazlar o işten.
Aa, niye anlamıyorlarmış? Altınları almayı biliyorlar ama.
Şimdi ben ne yapacağım kızlar? Hakkım bu şırfıntıdan kurtulsun diye oturup bekleyecek miyim?
Başka çarem var mı?
Var tabii. Öyle oturup beklenir mi hiç?
Şimdi bir daha mı gideceğiz o hoca hanıma?
Yok artık. Daha başka bir şey bulman lazım.
Şimdi başka büyücü mü arayacağım Sıdıka?
Yok artık. Bu büyüyle falan hallolacak bir iş değil. Zehra'yı Hakkı abiden kurtarmanın bir yolu var.
Ana! Yoksa katil tutup vurduracak mıyız zilliyi?
Tövbe ben edemem öyle bir şey. Büyük günahı vardır.
Daha neler canım. Bir münasip kısmet bulup Zehra'nın başını bağladın mı kurtulursun.
Aa, o yelloza çöp çatanlık mı edeceğim?
Bence makul. Zillinin başını bağladık mı kimseye musallat olamaz. <laughs>
Peki kimi bulacağım da yellozun başını bağlayacağım?
Uvertür. Bas.
Anne babam resmen televizyona çıkacak yani, öyle mi?
Evet, büyük otorite olarak görüş bildirecek.
Büyük cerrah Doktor Bernard gibi.
<laughs> Bizimki de Doktor Berbat.
Tamam, sanki dalga geçilecek bir şey.
Siz onlara bakmayın Salih Bey, kıskanıyorlar, kıskanıyorlar.
Kendileri çıkamıyor ya televizyona.
Canım ne diye kıskanalım? Yani bizim uzmanlık alanımızla ilgili bir röportaj olursa biz de çıkarız.
Senin uzmanlık alanın da çok estetiktir ha. Tam televizyonluk. <laughs>
Öyle deme oğlum. Şu paparazzi programları tam raufluk.
Sahi nereden çıktı bu çekim işi şimdi?
Bir Nefes Sıhhat gibi programı için. Biliyorsunuz bir takım hastaneleri ve tıptaki yeni gelişmeleri falan anlatıyorlar.
Aa, bilmez olur muyum hayatım? Ben o programın tiryakisiyim. Her zaman seyrederim.
Ben o programı hiç seyretmedim.
Hı, doktora gel. Tıp programını es geçiyor.
Zaten topu topu iki defa gösterdiler.
Ben ikisini de seyrettim. Bizim Feryal Hanım televizyonda göründüğünden çok daha güzel.
Maşallah İskender Bey. Tıptaki gelişmeleri çok yakından izliyorsunuz.
Ama hastanenin de iyi reklamı olacak ha.
E, tabii. Sururi Bey bu işi bizim hastanede yaptırmak için kimleri araya koymadı ki?
Ee, çekim bizde olunca Mazhar Safa'ya fark atacak tabii.
Eh, artık çekimi izlemeye geliriz. E, herhalde kaçmaz böyle bir şey.
Ya duyan da çok büyük bir şey sanacak. Alt tarafı iki dakika konuşacağım.
Olur mu canım, bütün Türkiye seyredecek sizi.
Hatta bütün Avrupa. Şimdi uyduyla her yere yayın var.
<laughs> İster misin Salih'in konuşmasını beğenip Nobel Tıp Ödülünü ona versinler?
Haydi bakalım dalga geçmeyi bırakın da oyunumuza bakalım.
Çık kolumdan, yürürüm ben.
İnat etme de tutayım seni de.
Haçan sen kolumda olunca koşturuyorsun.
Koşturmayırım.
Koşturuyorsun, çık kolumdan. Ben yürürüm tek başıma.
Benim işim biter.
Nasıl biter lan senin işin? Bütün koridorları merdivenleri cilaladın mı?
Uy!
Cilalamışsın, cilalamışsın.
Nuri yamanlardan aşağı.
Laparoskopik kolesistektomi. İlk tanımı asrın başlarında yapılmış olan laparoskopi ancak asrın son çeyreğindeki teknolojik ilerlemelere paralel olarak hızlı bir gelişme göstermiştir.
<laughs> Salih'ciğim biraz doğal ol. Yani böyle tirat atar gibi oynuyorsun. Sen Hamlet misin?
Tamam. Günümüzde bridetomi, apendisektomi, yüzeysel kistler, karaciğer tümörlerine yönelik girişimler gibi cerrahi...
Atladım baba ya. İnternal herni, vegotomi, kolesistomi gibi diyecektin. Yap artık şunu.
Tamam tamam, ukalalık istemez. İnternal herni, vegotomi, kolesistomi gibi cerrahi girişimler bu yöntemle yapılabilmektedir.
Hayır hayır olmuyor Salih. Yani böyle okumakla olmuyor. Ezberlemelisin.
Ya ille burada yazılanları söylemek zorunda mıyım ben ya? Yani bırakın da bu yöntemle ilgili bildiklerimi kendi cümlelerimle söyleyeyim.
Sağ olasın Recep, sağ ol canım.
Şükriye, bir bak hele.
Bir dakika bekle Recep. He canım. Recep, gel otur hele bir çayımızı iç.
Sağ ol abla, ben gideyim. Çok iş olur bu saatte.
Olsun canım, acelesi yok, gidersin. Gel hele gel.
Recep Efendi, şu hastanedeki Zehra'yı biliyorsun değil mi?
Evet.
Aa, iyi bir kıza benziyor.
E, herhalde öyledir.
Aa, öyle öyle, iyi bir kız.
Seni de çok takdir ediyormuş.
Öyle mi söylüyormuş? E, kim dedi?
Aa, biz duyarız Recep.
Recep Efendi'ye rica etsek bizi hastaneye götürür mü acaba?
Tabii canım, ne demek, emriniz olur. E, hayrola?
E, Pembe doktora bir şey danışacak da.
Buyurun Rahmi Bey, iki yüz milyon.
Vallahi iyi cesaret, bu kadar parayı yanınızda taşıyorsunuz.
Tedbirimizi alıyoruz herhalde.
Ne o, silah falan mı taşıyorsunuz yanınızda?
Hayır efendim, çok daha etkili bir sistem. Birisi çalmaya kalktı mı vay haline.
Ne oluyor, çok merak ettim.
İçinde küçük bir telsiz vericisi var. Hırsız alıp da belli bir alanın dışına çıkınca...
Ha, anladım. Yani alarm çalıyor, siz de böyle koşup hemen yetişiyorsunuz, yakalıyorsunuz. E, ya adamın arabası varsa ona binip kaçarsa o zaman yakalayamazsınız ki. <laughs>
O kadarla kalmıyor. İçinden boya fışkırtıp hırsızı bir güzel boyuyor.
Ee?
Ne e'si? Boyalar on beş gün çıkmıyor. Böylece hırsızın yakalanması da kolaylaşıyor. Paralar da boyandığından kullanamıyor. Tek çaresi çantayı bırakıp gitmek.
Aa, ne güzel ya, iyi vallahi. <laughs> Siz de sonra tabii o boyalı paraları gidip Merkez Bankası'na değiştiriyorsunuz.
Tas tamam öyle.
Ya çok güzel, harika bir şey bu ya. Aa, bize çok lazım böyle bir şey, biliyor musunuz? Ya ben bunu Sururi Bey'e bir gösterebilir miyim?
Al tabii, sende kalsın istersen. Yarın alırım.
Sağ olun.
Bak şu kumanda düğmesine basınca çalışır duruma geliyor. Aman dikkat, boyanma sakın.
Merak etmeyin canım.
İyi. Takım elbise giysen daha mı iyi olurdu acaba Salih?
Nezihe saçmalama kızım. Ameliyata gireceğim. Takım elbiseli cerrah nerede görülmüş ya?
Ay, ama ne bileyim işte. Geldi mi televizyoncular?
Daha kimse yok meydanda.
Yahu kızım çekimi öğleden sonra yapacaklar. Niye şimdiden gelsinler?
Gülçin teyzeler geldi ama.
Meşkure ile Zuhal de geldi mi?
Geldiler, içeride oturuyorlar.
Ah.
Milletin işi gücü yok ki zaten. Aleme sihir gerek.
Ay, saçmalama Salih, tabii ki gelecekler.
Öksür bakayım. Öksür. Hmm. İyi ki yapmışsın Nevzat. Zaten bir süredir senden şüpheleniyordum. Çok kansız kalmışsın, çok.
Yo, ben aslında şey için yapmıştım.
Rengi çok soluk değil mi abi?
Sahi mi?
Vallahi kendine hiç dikkat etmemişsin Nevzat kardeş. Abi tüberküloz olabilir mi?
Olabilir tabii. Ee, hiçbir şeyi göz ardı edemeyiz.
Ee Haşmet, ne oldu Hakkı'yla Şükriye'nin meselesi, barışıyorlar mı?
Vallahi onun orasını pek anlamış değilim.
Ay canım nasıl anlamazsın? Kulağın deliktir senin, biliyorsundur bir şeyler.
Vallahi Şükriye yenge arada sırada geliyor ama.
Geliyor da ne oluyor sanki? Konuşuyorlar mı, görüşüyorlar mı?
Vallahi Şükriye yengem büyüyü tam tutturamadı daha.
Aa, ne büyüsü?
Kimsenin duymaması lazım.
Neyi duymaması lazım?
İşte Şükriye yengemin Hakkı abiye büyü yaptığını.
Aa, Şükriye Hakkı'ya büyü mü yaptı?
Aslında büyüyü Zehra Hakkı abiye yapmış. Şükriye yengenin yaptığı büyüyü bozma büyüsü.
Ama ben bunu demem.
Ee, başka ne demezsin bakalım?
Buyurun. Sağ ol Zehra. Biraz yorgun gördüm seni.
Dün gece hiç uyumadım. Sabaha kadar buraları temizledik.
Ay yazık sana. Bizimkiler de her şeyi abartırlar böyle. Alt tarafı bir televizyon çekimi.
Gelmediler değil mi daha?
Yok. İster misin şimdi işimiz çıktı gelemiyoruz desinler?
Aa aman Allah korusun. Boşuna mı temizledik etrafı o kadar? Hii. Olmaz inşallah.
Gelin çocuklar şurada kantinde biraz soluklanalım. Geçin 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 geçin. Ah, Zehra da buradaymış, ne güzel. Nasılsın Zehra?
İyiyim Şükrü abla. Sağ ol.
Recep hastaneye geliyordu. Eksik olmasın bizi de aldı getirdi. E kızlar ne içiyoruz bakalım?
Kahve. Kahve tabii canım.
Kahve. Recep sen de içer misin?
İçerim abla.
Zehra güzelim bize dört tane şekerli kahve yapar mısın? Sana zahmet olacak.
Peki Şükrü abla.
Sağ olun, ben de şimdi size geliyorum. Bakın çok ilginç bir güvenlik sistemi Sürücü Bey.
Aa, nedir o Rahmi Bey?
Bakın Figen Hanım, bu çanta...
Ha, Rahmi Bey, e, kaydolacak bir hasta var, sizi bekliyorlar.
Aa, tamam Rahmi, hastamızı kaçırmayalım. Hemen koş kaydını yap bakayım hadi.
Tamam Sürücü Bey.
Ne lan o?
Çanta Hakkı abi.
Görüyoruz, hiç benzemiyor ama.
Vallahi çanta.
Yok ya.
Ha.
Ben de kaşar peyniri zannetmiştim. Ulan biliyor çanta olduğunu. İçinde ne var?
Ne bileyim Hakkı abi bir getirip bırakmış herhalde buraya.
Öyle mi? Hay salaklar hay. Böyle şey buralara bırakılır mı? Gel şimdi bir yürütecek. Ben bunu alayım da emin bir yere götüreyim.
Ben götür emin bir yere.
Demek televizyon yıldızı oluyorsunuz. İmzalı bir resminizi verirsiniz herhalde.
Sen de mi Nevzat? Dün akşamdan beri zaten önüne gelenin dilindeyim ya. Aa.
Hayrola Hakkı?
Ee beyefendi zaten hastaneye hasta olarak yatınca biz de reprezentanlığa başladık.
Bana bak şimdi şaka yapıyor ama çok ciddiye alabilir hemen ona göre.
Yok Salih Bey yok, ben yapamam, benim gönlüm kaldırmaz.
Niye?
Ulan ben öyle bedava hediye medaye veremem, ben içim titrer benim, ben mahvolurum ben ya.
Tabii sonra hastaneye geleceksin. Şekilsiz, münasebetsiz bir hasta bakıcı gelecek. Çantanın içine elini sokacak. Dur yapma diyeceksin. Ne bulursa alacak götürecek. Ağlayacaksın.
Ma aşk ol yani Salih Bey ya.
Buyurun. Geçmiş olsun beyefendi. İnşallah rahat edersiniz.
Sağ olun.
Ne oluyor ya?
Ya bu çocuk nereden tutuyor?
Çantadan çıkıyor oğlum.
Çantadan oğlum ne alakası var? Ana çantadan çıkıyor. Ne oldu ki buna böyle? Bir de bu Salih Bey.
Allah kahretsin! Ulan bu ne rezalet Hakkı!
Ne oldu size böyle ikiniz de kıpkırmızı oldunuz ya?
Asıl sen kendi suratına bak sen aptal!
Nereden geldi bu boya böyle?
Ne bileyim.
Hakkı, sen aldın çantayı değil mi?
Bir tane terlikle şıpıdık şıpıdık bir tane dolar.
Bana bak, bana bak, espri kaldıracak durumda değilim şu anda ha! Ne vardı onun o çantayı alıp yanıma getirecek?
Ne diyeyim canım, getirip oraya bırakmışlar işte. Ellemeseydim daha mı iyi olurdu bilmiyorum ki.
Öyle her haltı ellemek zorunda mısın?
Salih Bey, televizyoncular birazdan gelecekmiş, çıkmadı mı daha?
Hayır çıktı efendim, çıktı. Boya çıktı. Bu benim yüzümdeki kızarıklık sinirden olan bir kızarıklık.
on beş gün çıkmazmış bu. Şimdi eğer televizyoncular bizi beraber çekecekse en iyisi sizi de boyayalım.
Ay, olur mu canım?
Vallahi söyleyin televizyonculara, ben bu halde çıkıp konuşamam.
Olmaz, çok uğraştık adamları getirmek için.
Durun canım, durun, o kadar ümitsizliğe kapılmayın. Belki bir çaresi bulunur yahu.
Ne çaresini bulacaksın oğlum, çıkmıyor meret işte.
O kadar da kötü sayılmaz canım, bence konuşun.
Dalga mı geçiyorsunuz Figen Hanım?
Estağfurullah, ya sadece yardım etmek istemiştim.
Ya Salih bak ne diyeceğim. E, istersen yüzünü beyaza boyalama, belki o zaman fark edilmez.
Evet, yarbayım askeri dehasıyla çözdü meseleyi. Beyefendi nasıl tercih edersiniz? Yağlı boya mı, plastik badana boyası mı?
Aman iyi tamam, vazgeçmiş, hiçbir şey söylemiyorum. Tamam, bana ne ya?
Bu hasta bakıcı yeni geldi galiba.
<laughs> Evet yeni. Bir de bunların mavi olanları var, daha iyi olur.
Hakkı, biliyor musun bu halinle çok iyi milli takım amigosu olursun sen.
E maça kazanırsak millet de sokaklara dökülür, silah sıkar. Birkaç kişi ölür. Kına yakarsınız yani.
Kızardırın.
Aa, neden?
Baksanıza kırmızı yandı.
Aferin, bak bu esprini çok beğendim.
Sağ ol.
<laughs> Siz bu hale gelmek için para veriyorsunuz ya, dünyanın parasını veriyorsunuz da boyanıyorsunuz.
Hakkı abi bak ne diyeceğim.
Ulan adi stajyer utanmıyor musun değil mi dalga geçmeye?
Hakkı abi dur ya, Allah aşkına dur ya. Ya vallahi dalga geçmiyorum ya.
Sus rezil, geçiyorsun bu. Zaten herkes dalga geçiyor. Baksana Suzan'ın bile diline düştük.
Niye düşüyorsun ki Suzan'ın diline?
Görmüyor musun lan suratımın halini?
Buna sevinmen lazım Hakkı abi ya. Bir de senin için derler ki onun suratı kösele gibidir, kızarmaz derler. Gelsin de görsünler.
Ulan beş sen ünlü çıkmaz ya.
Ya Hakkı abi bırak, ümimi sıkma, bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin, söyle son sözünü.
Şükriye yenge geldi kantinde.
Amanın hoş geldiniz. Ne yettiniz de geldiniz?
Hakkı, sende bir değişiklik var bugün.
Kirpik bırakıyorum da belli mi oluyor?
Hakikaten Hakkım, ne oldu sana böyle?
Anlatırım kantinde, gel şurada oturalım biraz anlatırım.
Ay yok, kantinde çok oturduk, sıkıldık. Başka bir yere gidelim.
Kızım kantinden daha iyi yer mi var hastanede?
Benim de sana diyeceklerim var.
Öyle mi?
He.
İyi de yine böyle grup mu yapacağız, grup terapi?
Hadi siz karı koca konuşun, biz aşağıda bekleriz.
Evet evet.
Kalsaydı o. Gel bakalım.
Şükrü abla da hep böyle yapar, bekletir. Halbuki benim işe çıkmam lazım bu saatte.
Haklısın.
Ee, siz ne yapıyorsunuz burada? Yani ne oluyor?
Aa Hakkı, bu ne hal böyle? Aa.
Çok kızmış galiba, baksana hırsından kıpkırmızı olmuş.
Hakkı, bizim konuşacağımız şeyler var. Onları yalnız bırakalım. Gel hadi. Gel.
Hı?
Gel gel. Gel canım gel. Gel.
Kötü rastlantı. Ama böyle şeyler oluyor işte.
Hayır yani bu durumda çekim yapamayız elbette.
Takdir edersiniz ki yapmamız hiç de hoş olmaz.
Neden efendim?
Çünkü komedi programı çekmiyoruz. Ciddi bir sağlık programı çekiyoruz.
Canım Salih Bey'i Kızılderili bir doktor olarak takdim edersiniz. Ben de Kızılderili bir hasta bakıcı olarak yardımcısı. Olur biter.
Olur mu öyle şey canım?
Yani benimki sadece bir teklifti.
Ee, peki hastanenin sahibi olarak ben tanıtsam?
Tabii canım. Hayır aklınızla bin yaşayın siz. Giyersiniz beyaz bir önlük, altyazıyla da Salih Marmara geçer. Kim bilecek o hangi hıyar?
İyi fikir, iyi fikir, işte böyle yapalım.
Olmaz Sururi Bey, rica ederim, biz asparagas haber yapmıyoruz.
Peki on beş gün sonra çekseniz boya o zaman çıkıyormuş.
Mümkün değil, ilan ettik. İki gün sonra yayına giriyoruz.
Ee, bu durumda yani yapacak bir şey kalmıyor.
E, bir yerde daha vardı bu aletten. E, bir hastanede daha, adı neydi onun? Sefalı bir şeydi, neydi?
Olmaz. Mazhar Sefa olmaz.
Hah tamam, Mazhar Sefa. Çare yok. Çekimi orada yapacağız. Hadi gidelim Necati. Kusura bakmayın doktor bey, başka bir zaman başka bir yerde röportaj yaparız.
Tabii efendim, çok memnun oldum. Güle güle. <laughs>
Ne, ne olur bize bir şans daha verin. Bunu bana yapamazsınız. Mazhar Sefa da çekemezsiniz. Bu işin sorumlusunu istiyorum. Hangi kendini bilmez sebep olduysa bu işe onun kellesini istiyorum.
Sakin olun Sürü Bey. Bütün suç aha bu cezmi bant çantasında. E boya bunun içinden fışkırdı. Yani kellesi yok ama istersen kulbunu verebilirim.
Alçak çanta!
Affedersiniz Sırrı Bey.
Ne vardı Rahmi?
Şey, arkadaş telefon etti, istersek bu çantayı bize yarı fiyatına veriyormuş efendim. O kendisi yenisini alacakmış.
Öyle mi? Ne iyi, ne iyi.
Evet.
İstersen bir tane daha sipariş verebilirsin Rahmi.
E neden efendim?
Çünkü ben bunu senin kafanda parçalayacağım.
Allah! Allah! İşte bu gene o. Biz, biz bu hala bunun yüzünden geldik. Bu, bu mor sonra böyle olmaz. Kaçın, kaçın,
Kaçın! Kaçın arkadaşlar!